Bu, yol, bu yorumdan yola çıkarak bugün sizlerle birlikte klip yapmayı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar uygulamamız bu. Adı scompa video. Slide falan hazırlıyorsunuz. Hazırsanız nasıl yapıldığını bakacağız. Bu arada kuzenimin kanalı Ölümsüz Yıldız'a da abone olmayı unutmayın. Bir tane e, dragon var. Ateş dragonu. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ben yeni yüklemediğim için göstermiyor da. İlk önce biraz size tanıtıyor. Ben tanıtmaya basmayacağım. Direkt şeye basıyorum. Direkt gire basıyorum. Buradan bir şey oluşturmak için mesela kardeşimin önceden oluşturduğu klipler vardı. Bunlara e, ben resim seçeceğim. Mesela rastgele resimler seçeyim. Nisa'nın resimlerini seçeyim. Diyelim ki böyle yaptık. Seçtik. Buradan e, müziğini ayarlamak için buraya giriyorsunuz. Buradaki müzikleri seçebilirsiniz. Melodilerini sevdiyseniz. Sevmediyseniz kendi müziğinizi seçebilirsiniz. Kendi müziğinizle buradaki müzikleri de karıştırma var. Ama ben yapmayacağım. Mesela arayıp da bulamadığınız Mortis şarkısı var. İnşallah telif yemez. Bir dakika yüklensin buraya. Kaydet. Bu geçişleri de ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar mesela böyle geliyor veya uçak getiriyor gibi geçişler yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz, böyle yapabiliyorsunuz, böyle yapabiliyorsunuz. Ben çok yapmayayım, sonra çok konuşuyorsunuz diyeceğiniz. Tamam diyelim mesela. Arkaya etiket etiket et, ekleyebiliyorsunuz. Etiket. Arkadaşlar böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz. Yazma var. Sonra ödevlerinizde falan da yardım edebilir. Resim çıkartması var. Buradan bak alt indirdiklerinizde gifler var böyle. Hareket eden gifler. Artık bilmeyen yoktur herhalde. Böyle arkadaşlar. Kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Güzel bir uygulama. Ha, uygulamanın bir özelliğinden daha bahsedeyim. Ee, neredeydi? Hediyelere giriyorsunuz, giriyorsunuz. Buradan etiketleri kendiniz de seçebiliyorsunuz. Beğendiğiniz etiket varsa. Mesela buradan böyle bir şeyler arkadaşınıza ifşa mifşa yapacaksanız kullanabilirsiniz. Ne alakaysa. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize bye.